Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik şeyler deniyoruz. Bunu ve şunu.
Onu bir göster.
Deneyelim. İlk
Önce bu. Sihirli kutu diyor. Acaba bakalım içinden neler çıkacak.
İnşallah hesap makinesi çıkar, ben biliyorum. Bunlar hesap makinesi.
Hiç ben zannetmiyorum ama bakalım acaba ne çıkacak içinden. Aç bakalım. Hem de ikili.
Al senin olsun.
Hı, biri Furkiş'in. Bakalım Furkiş şöyle gösterelim dur. Şöyle bir şeymiş. Pıt pıt sihirli kutuymuş.
Aa, buram acıyor.
Bakalım sihirli kutunun içinden neler çıkacak. Geçmiş olsun. Seninkine bakalım Ardacığım. Göster kutunu.
Ben açıyorum şöyle.
Hı. Aynı kutu. Aç bakalım. Furkan da açmaya çalışıyor.
Açayım mı ben? Onu da olsun.
Ne çıktı?
Gemi, gemi çıktı.
Ay böyle şeyler hep hayal kırıklığı oluyor. Gemini göstersene.
Anne de şöyle.
Yaklaştır. Yaklaştır şu tarafa yaklaştır.
Ben hesap makinesi çıkmasını istiyorum.
Vallahi öyle şeyler biraz zor. Böyle şeylerde genelde saçma sapan şeyler oluyor ya. İçinde bir tane sakız ya da şeker oluyor. Ha böyle kutulu olduğu için çocukları heyecanlandırıyor değil mi?
Evet.
Bakalım Furkiş'inkinden ne çıkacak? Sakızı da göster.
Göstereceğim. Şöyle.
Bakalım Furkiş hangi oyuncak çıkacakmış.
Aa da dinozor çıktı.
Aa, dinozor güzelmiş. Bakalım. Ya dinozor güzel.
Furkan'ın dinozor şeyi düştü. Şekeri düştü. Ana yapboz da varmış.
Hı. Bakayım.
Yapboz.
Yapboz mu?
He.
Sakızın kağıdı o. Şey dövmeli sakız mı yoksa?
Dövme olabilir.
Hmm.
Dövme bu, dövme herhalde. Dövme yapalım mı?
Bakalım. Yapalım. Versene mi? Neymiş o? Bakalım. Ha, dövmeli sakız. Dövmesi şöyle.
Dur.
Bu neymiş ya?
Dur.
Balık mı bu nedir? Anlamadım.
Al.
Değişik bir şey.
Bakın.
Bakalım Furkan'ınkinden ne çıkacak? Furkan'ınkinin dövmesinden.
Bu benimki.
Horoz.
Bakalım ne? Neymiş o?
Horoz çıktı bana.
Horoz mu?
Hiç sevmem.
Olsun, bir koluna yapıştır bakalım. Ama onu açacaksın önce. Açayım mı? Ver bakayım bir. Neymiş şöyle bir gösterelim.
İnşallah dövmedir.
Dövme de.
Sakızı şimdi çiğniyorum.
Şöyle bir şey. Çiğne dövmeni de yapıştıralım şimdi.
Arkadaş, arkadaşlar bakın dövmeyi yaptık.
Evet, yapıştırdık. Şimdi çıkaralım bakalım nasıl çıkacak dövmen.
Daha da yapışsın. Şöyle.
<laughs> Tamam, olmuştur bence.
Anne da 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 da.
Çıkar da bakalım.
Da da da.
Dövmeler çok can, can acıtıyor değil mi çıkarınca?
Onu da to de su su su.
Evet.
Onu
Aa. <laughs> Hayal kırıklığı oldu. Hiç <laughs> hiç olmadı.
Şöyle bir daha yapıştırayım.
Hiç yapışmadı arkadaşlar.
onu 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 geçti.
Maalesef. Ne oldu?
Geçti.
O ne annem?
Onu geçti.
Elini mi ısırdın?
Hı hı.
Ha, geçmiş olsun.
Ya bu niye böyle oldu ya?
Olmadı maalesef. Dövme de hayal kırıklığı oldu.
Furkan'ınkini dedik bir de. Furkan'ınki nerede?
O, heh. Aha burada.
O zaman bir de Furkan'ınkini deneyek. Ben açayım.
Tamamdır.
Ar- Arkadaşlar bakın.
Koş.
Bu öbür dövmeyi yapıştırdık. Şu şöyle çıktı.
De de
Hiç güzel olmadı.
Evet. Bakalım bu nasıl olacak. Bunu iyice de bastırdık. Bakalım bunu çıkar bakalım. Şöyle. Aa.
Bu oldu arkadaşlar.
Aa, oldu. <laughs>
Bu olmadı.
O olmamıştı ama bu tam çıktı. Güzel çıktı.
Horoz da zaten sevmem.
Evet, sevmemişti zaten Arda horozu.
anne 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 anne
Bak sevdiğin geldi. Gördün mü? Ne
Ama benim en sevdiğim
anne
anneciğim benim?
hayvan aslan.
anne
Ne annecik? O ne?
anne
Hmm.
Şöyle dövme.
Evet arkadaşlar, Arda'nın dövmesi çok güzel oldu.
anne anne anne
Bir daha gösterelim şöyle.
Şimdi öbürüne geçiyoruz.
anne anne.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
<laughs>